Elon Musk bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Güney Afrika'da doğdu. Çok zorluk çekti, parasızlığı dibine kadar yaşadı ama büyüdü. O meraklı çocuk iki yüz elli üç milyar dolar servetiyle dünyanın en zengin insanı haline geldi. Dünyanın en değerli araba markası Tesla ile yollara, SpaceX şirketiyle uzaya, dünyanın en hızlı interneti olmayı hedefleyen Starlink ile ağlara, uçaktan üç kat hızlı yeraltı trenleri yapan Hyperloop ile yerlerin altına, dünyanın altından üstüne, her yerde parmağı olan bu insanın öğrenciler için verdiği beş tavsiyeyi derledim. Bu çok değerli videonun karşılığı için beğenip abone olmayı unutma. Birinci ipucu, tüm boş vaktini hayalin için çalışmaya ayır. Amacın büyük bir şirket kurmaksa gece gündüz çalışmak zorundasın. Ama böyle bir hedefin yoksa da bunu yapmalısın. Bir apartman dairesi tutmak yerine ilk şirketimizi kurmak için bir ofis kiraladık. Orası çalıştığımız, yaşadığımız, hatta ofis kanepesinde uyuduğumuz yerdi. Bir benzin istasyonunda yıkanıyorduk. Haftanın yedi günü yirmi dört saat boyunca çalışan tek bir bilgisayarımız vardı. Durmadan çalıştık. Büyük bir hedefe varmanın tek yolu buydu çünkü. Basit bir hesap yapalım. Rakipleriniz elli saat çalışıyorken, siz onların iki katı çalışırsanız bir yıl içerisinde tabii ki daha fazla sonuç alacaksınız. İkinci ipucu, kendini doğru insanlarla çevrele. Kendi şirketinizi kurarsanız veya başka bir şirkette işe girerseniz, kendinizi doğru insanlarla kuşatın. Ya birçok kişiye örnek olan şirketin kıymetli bir parçası olursunuz ya da kendi şirketinizi kurarsınız. Bu yüzden doğru insanlara ihtiyacınız olacak. Şirket demek bir ürün veya bir hizmet yaratmak için bir araya gelen bir grup insan demektir. İş başarısı, şirkette çalışanların ne kadar çalışkan ve yetenekli kişiler olduğuna ve işe ne ölçüde odaklandıklarına göre belirlenir. Bu yüzden kendinizi doğru insanlarla çevrelemek için elinizden ne geliyorsa yapın. Üçüncü ipucu, hataları kabul etme ve düzeltme becerisi. Şirketin başarısı büyük ölçüde hataları düzeltme yeteneğine bağlıdır ve mükemmel bir işi hatasız yapamazsınız. Başarılı bir girişim ile başarısız girişim arasındaki fark şudur: İkisinde de hatalar vardır. Ancak birinci girişimin yaratıcıları hatalarını çabucak bulup düzeltirler. İkinci girişimin yaratıcıları ise hataları görmezden gelir ve düzeltmeyi reddederler. E benim de başarısızlıklarım oldu. Eğer SpaceX'e bakarsanız ilk üç roket fırlatmam başarısız oldu. Dördüncü fırlatma için yeterli parayı ve ayrıntıları tekrar toparladık. Eğer dördüncü fırlatmada başarısız olsaydı şirket iflas edecekti. SpaceX hakkında yeterli bilgiyi elde etmek için çok uğraştım. Yol boyunca bir sürü başarısızlık oldu. Roket bölümünde iyi bir baş mühendis bulmak için elimden geleni yaptım. Ancak iyi baş mühendisler katılmak istemediler. Baş mühendis olarak bir tek ben vardım. Eğer daha iyi birini bulabilseydim, üç başarısız fırlatma olmazdı. Arka arkaya üç hata. Ama buna rağmen asla vazgeçme düşüncesi olmadı kafamda.
Neden mi? Çünkü ben asla vazgeçmem. Dördüncü ipucu, kaliteli bir ürün yapın ve alanınızla ilgili bolca araştırma yapın. Elon Musk, şirket kurulduğunda reklama değil, kaliteli ürün yaratmaya odaklanmanızı tavsiye ediyor. Birçok şirket, ürünü geliştirmeye yardımcı olmayan şeylere çok para harcıyor. Örneğin reklamcılık. Aslında reklama herkesin ihtiyacı yoktur. Tesla reklama hiç para harcamadı. Tüm paralar bilimsel araştırmalara yatırıldı. Araçları olabildiğince daha iyi hale getirmek için araştırma yapmaya, geliştirmeye ve tasarıma öncelik verdiler. Beşinci ipucu, risk alın. Şu an tam olarak risk almanız gereken zaman, yaşlandıkça sorumluluklarınız da artacak. Evlendiğinizde ve çocuk sahibi olduğunuzda risk almanız çok zorlaşacak. Çünkü bir aile olduğunuzda sadece kendiniz için değil, aileniz için de risk almaya başlayacaksınız. Bu yüzden bu tür sorumluluklara sahip olmadan hemen önce risk alın ve olasılıkları yakalayın. Konforunuzun dışına çıkın. Sizin için alışılmadık şeyler yapın. Kesinlikle ama kesinlikle pişman olmayacaksınız. Buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Videonun öne çıkması için beğenip abone olup yorum yapabilirsiniz.